Efendim şimdi de Mudanya sahilini, kordon boyunu geziyoruz. Kordon boyunda güvercinler pek çok. Dalgalı bir deniz, rüzgarlı bir hava var. Ancak hafta sonu gezintisine çıkanlar kuşları besliyorlar bu şekilde. Evet, uzun bir kordon sahil şeridi var. Ancak ileride dalgalar kıyıya vurduğu için sahilin ön şeridinde pek gezilemiyor. Arka taraflardan gidiliyor. Çünkü dalgalar çok kuvvetli. Şöyle görelim. Gördüğünüz üzere. Çok rüzgar var. Evet. Kordon boyundan görüntüler. Mudanya kordon boyu. Martılar da bir şeyler bekliyorlar. Çok yoğun martı var. Çocuklar için tabii bu hava önemli değil. Dalgalar buraya kadar ulaşmış. Evet. Dalgalar kuvvetli bir şekilde geliyor. Evet, fiyatlar da bu şekilde. Genelde üç yüz elli lira civarında. Balık, salata, tatlı çay, şekilde hamsi üç yüz elli lira civarında. Evet, dalgaların şiddetini görüyoruz.
Evet, tatlı fiyatları da bu şekildeydi. İleride de bu da deniz otobüsleri var. Şöyle yaklaştıralım. Karşımızda görüyoruz. Bursa deniz otobüsleri İstanbul'a sefer yapıyor. Ancak çok aşırı dalga olduğu için büyük olasılıkla seferler iptal oldu tabii ki. Buradan bu şekilde Mudanya Kordon boyunu gezmiş görmüş olduk. Kordon boyu. Arka kısımda ise bu da deniz otobüsleri var. Otobüs, deniz otobüsleri buradan hareket ediyor. Evet. Bu şekilde. Bu da deniz otobüs iskelesi gördüğümüz kadarıyla yenileniyor. Dış kaplaması görüntüsü. Bu şekilde. Sanırım giriş yeri şu an başka yerde. Bu şekilde. Biraz dış cephesinde yenilikler yapmışlar. Güzel Yalı Burgaz yönüne yürüyerek ilerlemeye devam ediyoruz. Önümüzde Bursa Büyükşehir Gençlik Merkezi Mudanya var. Daha sonra ileride Montanya Otel var. Mudanya'nın turistik yöreleri. Yine kordon boyunun uzantısı devamı sayılabileceğimiz bir yol. Bu yol üzerinden Güzel Yalı'ya geçiş yapılıyor. Evet. Burfaş Mudanya İstasyonu diyor. Eskiden buraya bin dokuz yüz kırklı yıllarda tren gelirmiş. Tren buradan Bursa'ya kadar devam edermiş. Ancak günümüzde tabii istasyon dışında bir şey yok. Tren çalışmıyor. Mudanya Montanya Hotel. Ve ileride Mudanya Sosyete Pazarı'nın kurulduğu yer. Bugün pazar olduğu için pazar kurulmuş vaziyette. Bursa'dan, Mudanya'dan, çevre yerleşmelerden insanlar pazar alışverişi için buraya geliyorlar. Biraz sonra onu da göreceğiz tam karşımızda.
Güzel Yalı girişinde balıkçı barınakları, evet, balıkçı dükkanları var. Yine yan tarafta da Mudanyalılar için alternatif olabilecek Köfteci Yusuf dükkanı var. Önünde de büyük gördüğünüz hangar gibi yer o. Sosyete pazarının olduğu yer. Pazar günleri buraya pazar kuruluyor demiştim. Şu an pazar var. Evet. Bu şekilde sahilde yürüyüp gezenler pazarın kurulduğu yere doğru gidiyor.